Hanım, hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Sanat camiasının kortlardaki tenisteki Sharapova'sı diyebilir miyiz?
Nerede?
Ama efendim öyle de gözüküyor aslında. Bu da bir gerçek. Tenisi sevdiren kişisiniz Türkiye'ye aslında.
Evet, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Tenis için tenis sizin hayatınızdaki önemli bir parça aslında.
Ee, ne söyleyeyim tenisle ilgili? <laughs> Hocam gel sen de ya.
Nadal'ı da yanınıza aldınız efendim.
Nadal.
Estağfurullah.
Partnerimiz.
evet.
Şöyle yani e, ne diyeyim demin söyledim ya. Tenis benim ha, benim tutkum, aşkım.
Ben yoktum efendim. Ben bir daha yapalım. Ne oldu? Hı hı.
Herkes de ona aşık olsun istiyorum. O yüzden de 20 kaç 23 yıldır
Hı hı.
23 yıl oldu tabii.
yapıyoruz e, HÜLYA CUP tenis turnuvalarını. Biz aslında HÜLYA CUP tenis turnuvaları olarak artık ekstralara gidiyoruz.
Ekstralar.
Tabii.
Tabii. Hı hı.
Yani şöyle oluyor. Mesela bu sene iki tane ekstramız var. Bir tanesi Bodrum e,
Hı hı.
Antalya.
ve Antalya.
Evet iki tane.
İki tane. E, burası da bizim için ekstra.
Hı hı.
Yani biz sahne ekstraları gibi e, şey gidiyoruz.
Hemen onu soracaktım aslında. Ücret alınıp bunlar nereye bağışlanıyor ya da e, başka bir e, şeylerde mi kullanıyorsunuz efendim bu paraları?
Tabii ki alıyoruz. Bu Hülya Cup'ta, HÜLYA CUP sayesinde o kadar çok doktor, avukat, mühendis, aklınıza kim ne gelirse, üniversite öğrencileri tabii belli bir ortalamayı aşanlar için geçerli.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışına evet, yurt dışına şeyi gönderiyoruz.
Zeynep Sönmez var şu anda.
E, yurt dışına çocukları turnuvalara, güzel turnuvalara gönderiyoruz ki Wimbledon'a gidebilecek şeyi kazansın tecrübeyi diye.
Hı hı. Hı hı.
E, bir sürü e, başka ne yapıyoruz hocam ya?
Çok ciddi malzeme yardım yaptık Doğu'ya arkadaşlar e, Covid'den sonra.
Evet.
Ayakkabı olur, top olur, raket olur. Ki zamanında ilk Zeynep'i yurt dışına e, gönderenlerden biriyiz. Keşke daha çok olsa sponsor, daha çok imkanla, daha çok imkan olsa.
O zaman Hülya Hanım şunu da sormak istiyorum. Her şeyi başarmış bir kadın olarak Wimbledon'a gidemediğiniz için bir, <laughs> bir üzgünlük var mı?
Hocam. Çok üzülüyorum. Çok bildiğiniz gibi değil. <laughs>
Tek başaramadığım nokta bu diyebilir misiniz?
Ya tabii ki bunu da kendi açım çabı yani kendi açımdan başardığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü 20 küsür sene önce başlayıp hocam niye arkada kaldınız gelsenize.
Hı hı. Buyurun.
20 küsür sene önce başlayıp e, bunu istikrarla devam ettiriyor olmak ve de çok her geçen gün biraz daha aşık olmak başka bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bence başarı zaten istikrar.
Hı hı.
Başka bir şey değil yani. Bir şey istikrarla yaptığın zaman başarıyorsun.
Ayvalık'ı sormak istiyorum efendim. Ayvalık'a da Ayvalık'a da tekrardan bir tenis, tenis tenisten devam edeceğim.
Oralara geçme. Tenisle, tenisle ilgili. Ayvalık'ta da tenis, Ayvalık'ta da tenis turnuvası yapacağız ama orada yeterli kordumuz yok
Evet. Hı hı.
Evet.
işte. Hocam ya, Korhan hocam.
Hı hı.
Maalesef iki kortta olmuyor arkadaşlar bu işler.
Aa, hoca
Bir otel ayarla hocam.
Hı hı.
HÜLYA CUP'ın koordinatörü e, beyefendi her şey onun elinden geçiyor.
Hı hı.
O bana diyor ki Hülya'cığım bu sene dört yerde beş yerde e, şeyimiz var.
Turnuvamız var. Biz gidiyoruz.
Turnuvamız var. Ekstramız var diyoruz ki.
İyi oluyorsa Hülya Hanım'a şikayet varsa Korhan Bey'e lütfen.
Ha, öyle oluyor evet.
<laughs>
Açıkçası eee böyle. Başka soracağınız bir şey var mı?
Aslında biz biraz daha magazinsel de konuşmak istiyoruz ama siz bunları birazcık mani oluyorsunuz efendim.
Tatlım bugün burada değil ama başka yerde seve seve.
Hı hı.
Ne zaman sizi geri çevirdim?
Peki o zaman biz de o zaman biz de sizi kırmayız efendim.
Ay canım benim.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Doktor hanımın söyleyecek bir şey.
Ayvalık'ta peki Ayvalık'ta kort yeterli kort
Var iki kort var.
Mesela doktor hanım da eee, başarılı bir doktor.
var değil mi aslında yani?
Yasemin Hanım.
Ben e, medikal estetik doktoruyum yaklaşık
Yasemin Hanım.
Hı hı.
e, 23-24 yıldır ve e, ben de e, 20 küsür yıldır tenisin içindeyim.
Hı hı.
Oğlumla tenisle tanıştım aslında. Oğlum lisanslı tenis oyuncusuydu ve destekliyorum.
Ya sonuçta şunu
Hülya Hanım'ı da zaten böyle kendime rol model aldım.
Estağfurullah.
Yalnız bugün Hülya Hanım e, hem sağ avantajı hem seyirci avantajı da sizin
Bu konuda
Tabii ben de öyle.
yanınızdaydı.
Yok biz deplasmana geldik esasında.
Sağ ol.
Ya hiç hissettirmedi deplasmana.
çok evet çok
Yani topların duası mı vardı bilmiyorum. Son anda bir şey oluyor top ve topa dokunamıyorsun.
Ya ya. Öyle.
O duayı öğreneceğim.
Var ya.
Neyse.
Tenisin sihirbazları.
Sayı kraliçesi diyebilir miyiz sizin için de?
Yemin ediyorum. Bizimle oynuyorlar ama hiç işte beş baş parmaklarıyla. Ee, ben hiçbir şey değilim.
Bu arada biz taç
Ben sadece
Bir şu imza verelim oraya çekelim.
ben sadece bu spora benim gibi herkes aşık olsun istiyorum. O kadar.
Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İmza bekleyen seyircilerimiz var.
Ben şimdi Steffi Graf gibi havalı havalı.